Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün traktör nasıl kullanılır? Ee, onunla ilgili bir video çekeceğim. Tabii ki traktörü kullanan da var, kullanmayı bilmeyen de var. Ee, öyle bir video çekmeyi düşündüm. Hep birlikte başlayalım. Arkadaşlar traktörümüz New Holland T T dört serisi elli beş beygir gücünde turbo interkol. Traktörümüze çıkalım. Evet arkadaşlar, traktörümüz sekiz ileri sekiz geri vitese mevcut. Şöyle gösterelim vitesini. Şöyle geri bir yazan takviye, ileri ittiğimizde de yol konumuna geliyor. Bu da normal vitesimiz. Bunu taktıktan sonra artık işimiz bununla. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört olarak, yani sekiz ileri sekiz geri olarak mevcut traktörümüzün. Şimdi traktörümüzün power shut'ını boş aldık. Bu viteste durması gerekiyor bunlar. Birinci viteste, bu da yol konumunda şu anda. Kontağı çevirdim, çalıştı traktörümüz. Şimdi arkadaşlar, öncelikle el frenimizi indiriyoruz. Power shut'ımızı ileri ittik. Bakın ileri ittik. Buna dokunmaya gerek yok. Bunlar zaten viteste. Bu yol konumunda, bu da normal viteste. Ayağımızı yavaş yavaş kaldırıyoruz debriyajdan. Bakın hafif hafif kaldırdım, gaza basıyoruz, gidiyor. Şimdi bu birinci viteste, ikinci vitesi alıyorum. Debriyaja bastım. Değiştirdim arkadaşlar. Yolda giderken şu gördüğünüz yirmiyi geçtiğinizde traktörünüz bir kat daha mazot yakar. Onun için yirmi geçmemenizi tavsiye ederim. Yakıtınız daha çok gider. Şimdi buradan dönelim bir. Geri geri nasıl çıkılır bir de ona bakalım. Traktörü düşük devirde kullanmayın arkadaşlar. Gaz verin. Mesela durduk. Şu anda durdum.
Geri çıkacağız. Freni debriyaja bastık. Tabii frene de basmamız lazım. Geri gidiyor. Geri çektiğimizde power shut'ımızı geri çıkacak. Bunu yine vitese yine oynamaya gerek yok. Bu ikinci viteste. Biraz hızlı gideceği için ben biri alacağım bunu. Bakın. Durduk. Yine aynı şekilde power shut'ımızı ileri ittik. Buna dokunmaya gerek yok vitese. Hiç dokunmuyorum. Debriyajdan kaldırıyorum ayağımı. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikiye takacağım. Gaza bastım. Debriyaja basıyorum. iki. Bir gaz verdim. üç. Şu anda yol üçte gidiyor arkadaşlar. Frenleri test edelim. Gördüğünüz gibi durdu. Frenleri çok sağlam. Durduğumuzda vitesi boşalabilirsiniz. Bu şekilde inip traktörden inebilirsiniz. Veya da bu, bu viteste de olur. Power shut'ı boşalırsanız traktörünüz yine gitmez. İstediğinizi kullanabilirsiniz burada. İster power shut'ı, isterseniz vitesi. Hangisini kullanmak isterseniz. Traktörü bu şekilde kapattık. Kontağı çevirdim mi kapattık. Bu boşta kalmasın. Geri ve ileri gidebilir. Kapattığınızda, kapattıktan sonra bunu ileri itmeniz gerekiyor. El freni de çekersiniz. Her şeye rağmen önlem alırsınız. Arkadaşlar şimdi e, fren testi yapacağız. Çift çekerdeyken testimize başlayalım. Babam traktörde şu anda. Biraz hızlı git. Bakın nasıl duruyor. Dördü birden tutuyor.
Ben yakalayamadım.
Ya hadi devam et. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç ileri gitmiyor bile. Yani milim oynamıyor bakın. Anında taksi gibi duruyor.
Frenler çok sağlam. Bakın. on numara, mükemmel. Anında duruyor. Hiç bir milim oynamıyor. Fren testi bu şekilde arkadaşlar. Bastığımız anda çift çekerdeyken zaten önlerde tuttuğu için milim oynamıyor. Ama çift çekerde olmadığı için e, illaki oynama yapıyor tabii ki, ama çift çekerdeyken frenler bu şekilde, yani çok güzel on numara tutuyor. Gel böyle gel. Bakın nasıl esniyor. Arkadaşlar bir de yamada dik rampada bir testini yapacağız. Dik rampaya doğru çıkalım. Bakın. Maşallah on numara çıkıyor. Bir otlu taraftan gittik. Bir de şimdi bu taraftan gelecek. Gel gel gel. Bakın. Arkadaşlar New Holland T T dört serisinin tarla tipini tanıttık. Ee, nasıl kullanacağını ve fren testini denedik. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.